Merhaba arkadaşlarım. Bugün yine güzel çiçeğim Dikenler Tacı'yla sizi selamlamak istiyorum. Dikenler Tacı çiçeklerimi ben geçen hafta pencerenin önünde duruyorlardı. Altlarını temizledim ve ondan sonra da böyle güzel çiçekleri hep güneşe bakıyorlardı. Birazcık da arka taraflarında çok fazla çiçeği yoktu. Şuradan da size gösteriyorum. Birazcık da arka tarafları çok çiçeklensin diye yönlerini değiştirdim. Ama ne yazık ki yaprakları dökülmeye başladı. Buradan da göstermek istiyorum. Şöyle sararmalar oluyor ve içerisine bayağı da bir yapraklar dökülmüş. Çiçekleri zaten kendiliğinden dökülüyor ve sonra tekrar da yeniden çiçekler çıkartıyor. Ama beni üzen bu yaprakların sararması. Aynı şekilde hepsinde de oldular. Çünkü ben çiçeklerimin hepsinin güneş yönünü değiştirdim. Şöyle getirmiştim güneşe. Ama bu tarafta olunca da güneşe bakan tarafta kalması gerekiyor. Yönünün değiştirilmemesi gerekiyor gibi düşündüm. Bu çiçeğimde de diplerinde bayağı yaprakları döküldü. Oysa benim bu çiçeklerimde hiçbir tane sarı yaprak yoktu. Daha önceki paylaşımlarımda dipten tepeye hep yeşil yaprak vardı. Bu çiçeğimde de gördüm yine sararmalar. Bu çiçeğimi de bir gün saksısını değiştirmek istiyorum. Bunun da saksısı kırık. Kırık olduğu halde yine böyle güzel bir çiçek. Şimdi ben bu çiçeklerimin diplerinden ölü yaprakları ve çiçekleri temizlemek istiyorum. Zaten bunlar normalde de devamlı temizlenmesi gerekiyor. Çünkü burada ölü yapraklar kalırsa herhangi bir böceklenmeye de sebebiyet vererek çiçeğimizin kurumasına da sebep olabilir. Buradan da bu sararmış yapraklarımı da bu çiçeğimden de toplayacağım. Dipleri de biraz hafif kurumuşlar. Kalorifere çok yakın pencerenin önünde duruyorlar. Güneşi çok seviyorlar. Sıcağı da çok seviyorlar. Bilmiyorum sıcaktan da olabilir mi ama herhalde ben kesinlikle bu çiçeklerin oldukları yerde yönünü değiştirmeden kalmaları gerektiğini düşünüyorum. Ondan sararmalar olmuştur diye düşünüyorum. Daha önce hiç böyle bir şey başıma gelmemişti. Biraz üzüldüm. Şurada da bir sarı yaprağım var. Bunu ellemeyeyim. Biraz daha dayanıklı duruyor. Onu da kendi düştüğü zaman alırım.
Şimdi ben bu çiçeklerime biraz hazır toprağım vardı. Şöyle üç dört tane yumurtanın kabuğunu birkaç defa güzel yıkadım. Sirkeli suda beklettim. Kuruttuktan sonra robottan geçirdim. Bu yumurta kabuğunda kalsiyum ve protein var. Bunları hazır toprağıma karıştırarak çiçeklerimin dibine biraz ekerek çiçeklerimi daha güçlü olmasını sağlayacağım. Birazcık daha onlara vitamin gelsin istiyorum. İnşallah bu bakımdan sonra da çiçeklerimin yaprak dökmesi duracağına inanıyorum. Arkadaşlarım, görmenizi isterim. Gerçekten çok güzel, çok sevimli bir çiçek. Diplerinden yeni sürgünler vermişler. Verdikleri sürgünler de çiçek açıyor. O kadar şahane çiçekler. Şöyle görmenizi isterim. Harika bir çiçeğim var. Şimdi bunların diplerine toprak dolduracağım. Aynı şekilde bu toprağımı çiçeklerime paylaştıracağım. Ben dikenler tacı çiçeğini çok seviyorum. Çünkü onların üzerlerindeki açmış olan çiçekler insana huzur veriyor. Terapi gibi oluyor. Eğer bulursam sarısını ve beyazını da çoğaltmak istiyorum. Bu çiçeğimi önce diktiğimde kazık gibi bir sapı vardı ve şuradan da bir dalı vardı. Olmaz bu diye diktim ama bu bile çok güzel oldu. Şahane bir çiçek. Bu kadar yeter. Şimdi ben bunlara birer çay bardağı su vereceğim. Toprakları çok kuru olduğu için ama çok aşırı sulamak istemiyorum. Dikenler tacı çiçeği çok fazla suyu sevmiyor. Bunun cinsi de kaktüsgillerden, gövdesinde ve yapraklarında çok su barındırıyor. Birer bardak, çok kuru olursa da birer su bardağı da verebilirim ama hala ıslanmamış.
Onun için ben bunlara birer çay bardağı daha su koymak istiyorum. Hafif de suyu alttan çıkarsa da o suyunu alacağım. Kökleri zarar görmesin diye saksının içinde su olmasını istemiyorum. Bir buçuk çay bardağı su verdim hepsine de. Bu çiçeklerimizi yön değiştirmeyeceğiz. Nasıl koyduysak öyle duracak. Çok fazla yer değiştirmeyi sevmiyorlar. Ve bir de diplerinde ölü çiçekler ve ölü yapraklar olursa onları da temizlememiz gerekiyor. Herhangi bir böceklenme olmasın diye. Ara sıra da tuzsuz olarak haşladığımız yumurtanın suyu olursa suyu soğuttuktan sonra o sudan verebiliriz. on beş günde bir birer tane de küp şeker topraklarının dibine koyarak o şekerden de gıda almasını sağlayabiliriz. Gerçekten çok güzel çiçekler. Çiçekleri sönüyor ve yerinden de yeni tomurcuklar hazırlanıyor. Bu kadar güzel. Bunun çoğaltması da çok kolay. Şöyle bir tane dal kırıyorum ve onu suya ıslatıyorum. on beş yirmi gün ya da bir ay aralığında da hemen saçak veriyor. Onu toprağla buluşturuyorum ve çok da çabuk tutuyor. Hatta buradan da bir dalını kırdım. Onu da suya ıslattım. Çoğaltmak amaçlı. Bazen hediye de götürüyorum. Arkadaşlar, dikenler tacı çiçeğimden söylemek istediklerim şimdilik bu kadar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olup ve videolarımı da paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden size de kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.